Yani canım arkadaşlarım, bugün komisyon bir açıklama yaptı, haberiniz vardır. iki bin altı yüz beş lira asgari ücretimizin fiyatı olduğu söylendi. Daha tabii görüşmeler devam ediyormuş ama açıklama bu şekilde. iki bin altı yüz beş lira. Bakın arkadaşlarım ya. Şimdi insanlar bizden oy istemeye geldiklerinde hep sizin halinizi anlıyoruz. Size daha iyi bir yaşam şartı sunacağız. İşte sizde daha büyüyeceğiz. Sizlere daha güzel gelecek sunacağız diyorlar. Diyorlar demesine de bak kardeşim, bir matematik hocası edebiyat sınavına girebilir mi ya? Veyahut da bir edebiyat hocası tutsa da bir matematik sınavına girse ne kadar başarılı olur? Bu insanlara bir sormak lazım ya. Hayatınızda bir defaya mahsus çeşmeye ağzınızı dayayıp da su içtiniz mi? Tabanı yırtık çorap giydiniz mi? Yürüyerek bir yerden bir yere seyahat etmek zorunda kaldınız mı? Spor manasını demiyorum, sakın yanlış anlamayın. Seyahat etmek zorunda kaldınız mı? Veyahut da arkadaşlarınızın yanına giderken cebinizde çay parası olmayıp da bahane ürettiniz mi? Elinizdeki para harcadığınızda yetmediği için vardığınız yerlerde boynu bükük kaldınız mı? Ha? Hiç aileni lokantaya götürmeye çıkartmayıp da mahallede tur atmayı keyif olarak saydınız mı? Düşünsenize ya, şu anda nüfusun kaçta kaç ömründe bir defa senelik izninde tatile çıkmış. Çıkmamış. Şimdi gel gelelim öbür tarafa. Adam zaten işveren. Yani hepsinin şu anda bizim komisyonumuza oturan her insanın iyiden kötüden farklı bir işi var, bir desteği var. Evleri var, dükkanları var, arabaları var, yan gelirleri var. Artı bir de bu adamların oradan aldığı maaşlar var. Tabii emekli olup da çift maaş alanları ne oluyorlar bilmem. Kardeşim bugün en kötü ihtimal oradaki insanların sadece milletvekili maaşını alsa yirmi küsür lira maaşı var ya. Ve bu insanlar iki bin üç yüz lira maaş alan insanın iki bin altı yüz lirayla geçineceğini düşünüyor. Biz beceremiyoruz kardeşim. Madem bizim bu parayla geçinebileceğimizi düşünüyorsunuz, sizden rica ediyorum ya, bunu bize öğretin. Biz bilmiyoruz yani. Herhalde biz bir yerde yanlış yapıyoruz, biz bilmiyoruz. Gelin bir öğretin ya. Bugün adama işsizlik fonu var değil mi kardeşim? İşsiz kaldığın zaman maaş alman için senin aldığın maaşın içinden kesilen bir fon var. Peki ya kardeşim, işsizlik maaşı kaç lira ya?
Asgari ücret mesela iki bin üç yüz lira, işsizlik maaşı bin yüz yirmi lira. E bu adam işsiz kalıyor. iki bin üç yüz lira zaten asgari ücret. E yarısını veriyorum bu adama. Bu adam neyle geçinecek? Hani ona destek için kesiliyor ya bu para. Bunlar sorulduğu zaman insanlar suçlu oluyor. Bunlar söylendiği zaman insanlar haksız oluyor. Ama kardeşim ben konuşmayacağım, sen konuşmayacaksın. Herkes haklıymış gibi görünecek de bu durum ne zaman sona erecek? Bugün Türkiye'de toplanan verginin yüzde dokuz nokta altısı büyük şirketler tarafından toplanıyor. Yani onlar ödüyor. Peki ya kardeşim, fakirlerden, esnaf, memur ve işçi kısmından toplanan nedir biliyor musunuz? yüzde altmış üç. Ya hepimiz Müslümanız kardeşim. Allah-u Teala zekat istiyor değil mi? Fakirden istiyor, zenginden istiyor arkadaş. Zenginden istiyor. Ya arkadaşım, niye sürekli bu zenginlerin vergileri siliniyor, borçları siliniyor, destekleri çıkılıyor da? Ya fakire verilecek olan iki yüz lira, üç yüz lira maaş için insanlar yirmi gün, yirmi beş gün toplantı yapıyorlar. Düşünsene ya. Kendilerine toplantıları kaç gün sürüyor bu adamlar? yirmi gün sürüyor diyorlar. Ya bugün maaşımız yirmi lira. yirmi iki olsun arkadaşlar. Tamam olsun. yirmi beş lira olsun. Tamam olsun. Bize gelince niye yirmi gün sürüyor ya? Bir açıklama yapıyoruz, deniyoruz. Bir açıklama daha yapacağız. İyileştireceğiz. Ya arkadaşlar her sene aynı lafı duymaktan, her sene, her sene aynı lafı duymaktan bıktık ya. Adam sendikacıyım diyor. Bize ölümü gösterip hastalığa razı diyorlar. Ölümü gösterip hastalığa razı diyorlar. Arkadaşlar bu asgari ücrete kimse geçinemiyor. El insaf diyor, suçlu oluyor. Yapmayın diyor, suçlu oluyor. Şurada şu oluyor, şurada şu oluyor diyor, suçlu oluyor. Ama hiç kimse çıkıp da sen yalancısın demiyor. Yalan konuşuyorsun demiyor. Eksik konuşuyorsun demiyor. Ama herkes suçlusun diyor. Niye arkadaşlar? Dert ne ya? Adamın ticarethanesi varmış. Küçük esnaf batarken ticarethanesi yok mu? Küçük esnaf yanında işçi çalıştırmıyor mu? Yanındaki işçileri varmış. Ya arkadaş yanında işçisi var, güçlüsü var da ağzını yediğim kardeş. Oradan kazandığı karın ortağı mıyız biz ya? Ondan vergi alınmayınca sen vergiyi kime yansıtıyorsun? Bana yansıtıyor.
Onun vergisini sildiğin zaman çıkan cari açığı kime yansıtıyorsunuz? Millete yansıtıyorsunuz. Bize yazık günah değil mi ya? O adam tutacak lüks arabaya binecek. Ondan sonra affedersin güzel hatunlarla gezecek. beş yüz altı yüz milyarlık saat takacak. on trilyonluk arabalara binecek. Araba garajı çeşit çeşit arabası dolu olacak. Ve o insanın vergisi silinecek. Ama burada otobüsle işine gitmek zorunda olan adam bundan dolayı olan cari açığın suçunu çekecek. Bu adamın çalıştığı yer küçük bir esnafsa, tek işçisi kendisi ise o esnaf batarken kimse elinden tutmayacak. Ticaret kardeşim, açmasaydın denecek. Vallahi konuşuyor da. Hep boşa konuşuyor.